Üçüncü boyuta geldik. Zihinsel gelişim dönemlerini konuşacağız şimdi. Piaget arkadaşlar, az evvel bahsettiğimiz süreçlerden, unsurlardan, kavramlardan hareketle zihinsel gelişimin 4 dönemle gerçekleştiğini öne sürüyor ve bu dönemlerin her birinde de ortaya çıkması beklenen bazı özelliklerden bahsediyor. Biz de bu dönemler neler? Bu dönemlerde ortaya çıkması beklenen özellikler neler? Bunları biraz konuşacağız şimdi. 4 tane dönemden bahsediyor Piaget zihinsel gelişim sürecinde. Bu dönemlerden birincisi arkadaşlar, yaşamın ilk yılları, aşağı yukarı 0-2 veya 0-3 yaş aralığını kapsayan süreç. Duyusal motor dönem diyor Piaget bu sürece arkadaşlar. Yaşamın ilk yıllarına duyusal motor dönem diyor Piaget. Neden yaşamın ilk yıllarına duyusal motor dönem diyor? Şundan dolayı bu dönemde çocuk çevresini hep duyuları yoluyla tanımaya çalışır ve davranışları büyük ölçüde motor düzeydedir arkadaşlar. Şimdi motor davranıştan kastımız nedir bizim? Çok fazla zihinsel aktivite gerektirmeyen, basit hareket becerisine dayalı davranışlara motor davranış deniyor. İşte bu dönemde çocuğun davranışları büyük ölçüde motor düzeydedir. Ve çocuk çevresini duyuları aracılığıyla tanımaya çalışır. Bu bebeklerin eline geçirdiği her şeyi ağzına götürme eğilimi vardır. Freud'da da biraz konuşmuştuk hatırlarsanız. Freud bunu bir oral dönem özelliği olarak görüyordu değil mi? Ağzın en önemli organ olmasından kaynaklı bir durum diyordu. Peki Piaget'e göre çocuğun eline aldığı her şeyi ağzına götürmesi neyle ilgilidir? Piaget'e göre çocuğun eline aldığı her şeyi ağzına götürmesi özümleme ile ilgili bir şeydir bakın. Özümleme ile ilgilidir. Bakın arkadaşlar dikkat. Piaget konuşmaya başladığımızda size şöyle bir şey söylemiştim. Hatırlarsanız yeni doğan bebeklerde birkaç tane böyle basit ilkel refleksif şema vardır diyor Piaget. İşte yeni doğan bebeklerde bir emme şeması, bir tutma şeması vardır diyordu, bildiniz mi? İşte çocuğun eline aldığı her şeyi böyle ağzına götürmesi Piaget'e göre her şeyi var olan emme şemasıyla açıklama çabasının bir göstergesidir. Çocukta bir emme şeması var, her şeyi ağzına götürmesi her şeyi o var olan mevcut emme şemasıyla açıklamaya çalıştığını gösterir. Yani bir özümleme sürecidir aslında. Ama çocuk bir süre sonra artık arkadaşlar böyle neyi ağzına götürecek, neyi götürmeyecek bunu ayırmaya başlıyor. Yani akomodasyon yapıyor. Bak bir süre sonra mesela kraker alıyor ağzına atıyor. Ne bileyim salatalı alıyor atıyor ama kalemi ağzına atmıyor bak. Şunu ağzına götürmüyorsa bil ki akomodasyon yapmış bu çocuk bak. Bakmış ki şu o şemayla olmuyor. Bununla ilgili demek ki yeni bir şema oluşturmuş. Ama böyle her şeyi ağzına götürüyorsa bu bir özümleme sürecine işaret eder. Ama artık bir şeyleri ağzına götürmemeye başlamış. Yani neyi götürecek, neyi götürmeyecek bunu ayırt etmeye başlamışsa artık bu çocuk akomodasyon yapmış diyeceğiz arkadaşlar. Dikkat. Bu dönemde Piaget'in arkadaşlar üzerinde durduğu birkaç tane özellik var. Şimdi her dönemde böyle bazı özellikler tanımlıyor Piaget. Biz de biraz bunları konuşacağız. Duyusal motor dönemde Piaget'in üzerinde durduğu, bahsettiği temel özelliklerden birisi ki Piaget'in kuramının çok önemli bir kavramıdır bu arkadaşlar. Nesne devamlılığı diyor Piaget. Bu dönemin en önemli kazanımı nesne devamlılığının gelişmesidir arkadaşlar. Nedir peki bu nesne devamlılığı denilen şey şudur. Nesne devamlılığı çocuğun bir nesne görüş alanının dışına çıktığında dahi onun var olduğunu bilmesidir arkadaşlar. Çocuğun bir nesne görüş alanının dışına çıktığında dahi onun var olduğunu bilmesidir. Bakın çocuklar arkadaşlar yaklaşık 8-10 aylık olana kadar görmedikleri nesnelerin var olduğunu algılamazlar. Yani 8-10 aylık olana kadar aşağı yukarı çocuklarda böyle görüyorsam vardır, görmüyorsam yoktur şeklinde bir algı var. Ama yaklaşık 8-10 aydan itibaren nesne devamlılığı yavaş yavaş gelişmeye başlar ki tam anlamıyla 1,5 yaş civarında, 18 ay civarında tam anlamıyla bu özelliğin kazanıldığını söylüyor Piaget. Nesne devamlılığının kazanılmasıyla birlikte arkadaşlar çocuk artık bir şeyleri görmese dahi onların var olduğunu anlar, bilir diyor Piaget arkadaşlar. Mesela bakın 6 aylık bir çocuğa şöyle şunu uzatsanız bunu almak için bir hamle yapar. Ama al bunu böyle çocuğun gözünün önünde sakla, cebine koy. Hemen gider başka bir şeyle ilgilenir. Görüyorsa vardır, görmüyorsa yoktur. Ama 1-1,5 yaşındaki çocuğa yap bakalım bunu. Şunu uzatırsın, almaya çalışır. Al böyle cebine koy, onu böyle cebinden çeker alır. Bakın bir çocuk arkadaşlar saklanan bir nesneyi arıyorsa bilin ki artık nesne devamlılığını kazanmıştır. Çünkü saklanan bir şey arıyorsa görmediği halde onun var olduğunu biliyor demektir. Nesne devamlılığını kazanmıştır. Saklanan bir şey arayan çocuk bilin ki nesne devamlılığını kazanmıştır arkadaşlar.
Bizim böyle çocuklara yaptığımız çok klasik numaralar vardır bakın. Böyle oynamasını istemediğimiz şeyleri eline aldığında, ne bileyim böyle telefondur, kumandadır falan. Alırsın böyle attığım der saklarsınız. Değil mi? Belli bir süre bakın çocuk bu numaraları yer. Böyle attım der saklarsın, çocuğun ilgisi dağılır. Başka şeylerle uğraşır. Çünkü görüyorsa var, görmüyorsa yoktur. Ama bir süre sonra bu numarayı yer mi artık çocuk yemez. Niye? Nesne devamlılığını kazanmışsa çocuk artık görmese bile onun var olduğunu bilir. Attım der saklarsın, ağlar, bağırır, onu gelir oradan çeker alır bak. Yine şu C oyunu yaparız misal bildiniz. Belli bir süre çocukları çok eğlendirir. Çünkü nesne devamlılığını kazanmamış çocuk açısından müthiş bir illüzyondur bu. Yani nesne devamlılığını kazanmamış bir çocuk açısından bu C oyunun anlamı nedir? Yok oluyorsun, var oluyorsun, yok oluyorsun, var oluyorsun. Çok eğlenceli bir şey. Ama nesne devamlılığını kazanmış bir çocuk artık bu oyundan keyif almaz. Senin böyle yapmakla yok olmadığını biliyor çünkü. Dolayısıyla da bu oyundan keyif almamaya başlıyor bir süre sonra. Bakın nesne devamlılığı arkadaşlar zihinsel gelişim açısından çok önemsenen bir şeydir. Neden çok önemsenen bir özelliktir arkadaşlar? Şundan dolayı nesne devamlılığı çocuğun hafızasını kullanmaya başladığının en önemli işareti, göstergesidir arkadaşlar. Nesne devamlılığı çocuğun hafızasını, belleğini kullanmaya başladığının en önemli işaretidir. Bu yüzden zihinsel gelişim açısından çok çok önemsenen bir şey arkadaşlar. Bir çocuk nesne devamlılığını kazanmışsa bilin ki bu çocuk artık hafızayı, belleği kullanmaya başlamış. Bakın görmediği halde bir şeyin var olduğunu biliyorsa nereden biliyor? Kaydetmiş gibi biliyor. Değil mi? Şimdi biz şu kapının arkasında ne olduğunu biliyorsak nereden biliyoruz? Kaydetmişiz de biliyoruz. Çocuk da görmediği halde bir şeylerin var olduğunu biliyorsa demek ki bu çocuk kayda başlamış. Hafızayı, belleği kullanmaya başlamış arkadaşlar. Nesne devamlılığı bu yüzden zihinsel gelişim sürecinde son derece önemsenen bir özelliktir. Çocuğun hafızasını, belleğini kullanmaya başladığının en önemli göstergesidir arkadaşlar. Nesne devamlılığının yanı sıra duyusal motor dönemde üzerinde durulan bir diğer özellik döngüsel tepkidir veya buna devresel tepki derler. Döngüsel tepki de arkadaşlar çocuğun tesadüfen yaptığı bir davranıştan keyif almasına bağlı olarak o davranışı sürekli yinelemesidir. Çocuğun tesadüfen yaptığı bir davranıştan keyif almasına bağlı olarak o davranışı sürekli yinelemesine döngüsel veya devresel tepki deniyor arkadaşlar. Bakın çocuklar bazen tesadüfen bir şey yaparlar ve eğer ki yaptıkları şey hoşlarına giderse bu davranışı sürekli yapmaya başlarlar.
Mesela çocuk elindeki bir oyuncağı şöyle şuraya çarpar. Bu çıkan ses hoşuna mı gitti? Sürekli alıp onu oraya vurmaya başlar. Döngüsel tepki böyle bir şey. Tesadüfen yapılan bir şeyden keyif alınca bunu sürekli yapmaya başlıyor çocuk. Veya böyle annesinin kucağındayken mesela eli kadının saçına takılır böyle, çocuk elini çekti mi kadın bir çığlık atar. Çocuğun hoşuna mı gitti? O saça asılır sürekli. Yaptığı bir davranış keyif verirse bunu sürekli hale getirir. Ne zaman ki artık bu davranıştan keyif almamaya başlar, yavaş yavaş o davranış azalıp azalıp yok olur arkadaşlar. Bir de ertelenmiş taklit denilen bir şey var veya gecikmiş taklit denir. Ertelenmiş taklit de arkadaşlar çocuğun gözlemlediği bir modelin davranışlarını bir süre geçtikten sonra model gözünün önünde olmasa dahi taklit edebilmesidir. Çocuğun gözlemlediği bir modelin davranışlarını bir süre geçtikten sonra model gözünün önünde yokken dahi taklit edebilmesidir arkadaşlar. Bakın çocuklar bu dönemin ortalarından itibaren birinin yaptığı bir davranışı görürlerse bir süre sonra artık o kişi gözlerinin önünde olmasa bile o davranışı taklit edebilirler arkadaşlar. Mesela çocuk şu an benim yaptığım bir hareketi görür. 3 gün sonra 5 gün sonra gider bunu yapar. Ne bileyim parka gider, orada bir çocuğun yaptığı bir davranışı görür. Eve gelince bunu yapar. Gözlemlediği bir davranışı belli bir süre geçtikten sonra artık model gözünün önünde yokken bile yapabiliyorsa çocuk buna ertelenmiş taklit denir. Ki bakın ertelenmiş taklit çocuğun hafızasını çok aktif şekilde kullanmaya başladığını gösteren bir şey artık. Şimdi nesne devamlılığı hafızanın kullanılmaya başlandığını gösteriyor demiştik. Değil mi? Ama ertelenmiş taklit yapıyorsa çocuk, bilin ki hafızayı çok aktif kullanıyor. Bazen çocuklar hafızayı bizi şaşırtacak düzeyde aktif kullanır. Yani bir davranışı yaparsın, görür çocuk. 3 gün sonra, 5 gün sonra, 10 gün sonra o davranışı yapar. Demek ki günlerce saklıyor. Bakın hafızayı çok aktif, çok etkili şekilde kullandığını gösteren bir şeydir bu arkadaşlar çocuğun. Duyusal motor dönemde olay genel itibariyle bu. Bu dönemin temel olayı nesne devamlıdır bakın. Bu dönemin temel olayı nesne devamlıdır. Onu iyi bilin. Bu döngüsel tepki ertelenmiş taklitte aklınızda bulunsun. Bakın Piaget'in kuramında az evvel yine size söylemiştim. 30'un üzerinde kavram konuşacağız totalde.
Ama bu kavramlardan öyle 6-7 tane kavram var ki Piaget'in kuramının ana iskeletini oluşturur. Şu ana kadar bu ana iskeleti oluşturan mevzulardan birisi özümlemeydi konuştuklarımız içinde. Bir diğeri nesne devamlıdır. Çok çok önemli. Böyle bir 6-7 tane kavram var. Bunları kafanıza iyi oturtursanız Piaget'de mevzuyu kavrarsınız. Geri kalanları biraz onlarla bağlantılı veya teferruat diyebileceğiniz kısımlar. Ana iskeleti oluşturan 6-7 kavram var. Birisi özümleme, bir diğeri nesne devamlılığıdır. Bunlara dikkat arkadaşlar. Ve Piaget'in kuramındaki ikinci dönem. Okul öncesi yıllar yaklaşık 2-3 yaşından 7 yaşına kadar devam eden süreç. İşlem öncesi dönem diyor Piaget bu sürece arkadaşlar. Okul öncesi yıllara işlem öncesi dönem der Piaget. Şimdi bakın işlem kavramı Piaget literatüründe son derece önemli bir kavram arkadaşlar. Bundan sonraki dönemlerde de bu ismi kullanacağız. Somut işlemler, soyut işlemler diyor Piaget. İşlem Piaget'e göre arkadaşlar mantıksal düşünebilme becerisi demektir. Bakın Piaget literatürüne göre işlem mantıksal düşünebilme becerisini anlatıyor arkadaşlar. Bu okul öncesi yıllara işlem öncesi dönem derken peki Piaget neyi kastediyor o zaman? Bakın işlem mantıksal düşünmeyi anlatıyor dedik. Okul öncesi yıllara işlem öncesi dönem derken neyi kastediyor? Mantıksal düşünmenin olmadığı, başlamadığı dönem arkadaşlar. Bakın bu dönemde düşünme tamamen mantık dışıdır. Çocuk henüz mantıklı düşünebilecek düzeyde değildir. Bu nedenle de sezgisel, saçma sapan, mantık dışı bir düşünme biçimi söz konusudur bu dönemdeki. Bu dönemde konuşacağımız her şey de zaten mantık dışı, saçma sapan süreçlerdir. Bakın insanların yaşam boyunca arkadaşlar en salak oldukları dönemlerden birincisi budur. Okul öncesi dönem. Ama bu dönemdeki salaklık böyle sevimli bir salaklıktır. Şapşallık gibi böyle sevimli bir şey. Niye? Mantıklı düşünecek düzeyde değil çocuk. O yüzden mecburen böyle salakça davranır. Sevimli bir şeydir. Ama esas gerizekalılığın zirve yapacağı yer ergenlik dönemidir. Önümüzdeki ders anlatacağım size. Bakın orada çok üst düzey düşünme becerileri gelişti ama onları kullanmıyor gerizekalı. Burada mantıklı düşünemiyor çocuk. O yüzden de saçma sapan şeyler yapar, düşünür arkadaşlar. İşlem öncesi dönemin karakteristik özelliklerinden birisi ben merkezci düşünmedir veya ben merkezcilik veya egosantrik düşünme deniyor arkadaşlar. Ben merkezcilik, ben merkezci düşünme veya egosantrik düşünme. Ben merkezcilik Çocuğun başkalarının bakış açılarını görememesi, her şeyi kendine göre değerlendirmesidir arkadaşlar. Çocuğun başkalarının bakış açılarını görememesi, her şeyi kendine göre değerlendirmesidir. Ben merkezcilik arkadaşlar. Bu dönemde çocuklar henüz başkalarının bakış açılarını görebilecek düzeyde olgunlukta değillerdir. Bu yüzden her şeyi kendilerine göre değerlendirirler. Yani ben merkezcilik, her şey bana göre, her şey benim için tarzında bir düşünme biçimidir. Ben biliyorsam herkes biliyor, ben seviyorsam herkes seviyor, ben görüyorsam herkes görüyor tarzında bir düşünme biçimi. Çocuk henüz başkalarının bakış açısını göremiyor. Bu yüzden de her şeyi kendine göre değerlendiriyor bu dönemde arkadaşlar. Bakın mesela bu dönemde çocuk gördüğü şeylerin herkes tarafından görüldüğünü zanneder. Bildiği şeylerin herkes tarafından bilindiğini, sevdiği şeylerin herkes tarafından sevildiğini düşünür arkadaşlar. Çocuk misal mandalinayı çok seviyorsa ona göre herkes mandalinayı çok seviyordur. Sevmeyen birini görsün şaşırır. Niye? Sevilmeyecek bir şey olsa ben sevmem, böyle bir algısı vardır. Ben seviyorsam bu sevilecek bir şeydir. Herkes seviyordur. Böyle bir algısı vardır. Veya yaşadığı şeylerin misal herkes tarafından bilindiğini zanneder. Çocuk kalkıp mesela anaokuluna gidiyor. Akşam geliyor eve. Çocuğum bugün öğlen ne yediniz diyorsun. Köfte yedik ya diyor. Yani onun ne yemiş olduğunu senin bildiğini düşünür çocuk. Yani ben biliyorsam herkes biliyordur. Böyle bir algısı vardır. Ben merkezcilik bu. Gördüğü şeylerin herkes tarafından görüldüğünü zannediyor. Ki çocuklarda mesela bu dönem çocuklarında bakın. Böyle telefonda konuşurken bir şeyler gösterme eğilim falan vardır. Böyle mesela telefonda konuşur babası. Ya baba bak annem bana yeni tişört aldı falan der. Yani o görüyorsa o da görüyordur. Böyle bir algı var. Veya tam tersi bir şeyi görmüyorsa kimsenin görmediğini düşünür. Bakın bu dönem çocuklarıyla saklambaç oynamak keyifli olur bu yüzden. Kafayı sakladı mı çocuk komple saklanmışsa eğer kendine. Yani o seni görmüyorsa sen de onu görmüyorsundur. Öyle bildiniz gider böyle perdenin altına falan saklanır böyle. Bak perde şurasına kadar geliyordur. Buradan aşağısı açıktadır. Ama sen onu bulduğunda şaşırıyor. Niye? O seni görmüyorsa sen de onu görmüyorsundur. Ben merkezcilik böyle bir şey. Çocuk başkasının bakış açısını göremiyor arkadaşlar. Ve bakın bu dönemde ortaya çıkan birçok özelliğin temelinde doğrudan veya dolaylı olarak bu ben merkezci düşünme yapısını görmek mümkündür.